Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Last Time Is Now turnuvası hakkında konuşacağız yine. En son konuştuğumuzda yarı finaller oynanacaktı. Sonraki Raw'da. Şimdi sonraki Raw geçti. Yarı finaller oynandı. Final belli oldu. Artık sonraki Raw'da John Cena'nın Saturday Night's Main Event'te son turnuvasında karşılaşacağı kişi belli olacak. Yarı finaller eşleşmesi şöyleydi. Jey Uso LA Knight'la karşılaşacaktı. Solo Sikoa da Gunther ile karşılaşacaktı. LA Knight Jey Uso'yu yendi. Roll up benzeri bir pin diyelim, onunla yendi. Aslında Jey Uso Spear ve Uso Splash kombosu yaptı. Pin'e gitti. LA Knight hem pin'i bozdu hem de roll up benzeri bir pinlemeyle Jey Uso'yu yendi. Ayrıca Gunther Solo Sikoa da eşleşmesinde de Gunther galip çıktı. Aslında Tama Tonga falan maça karıştı ama Gunther yani belliydi zaten alacağı. Maçı aldı da. Maç çok keyifliydi aslında. Yani açıp tekrar izlenebilir bir maç. Evet, şimdi turnuvanın güncel konusunu ele alalım. Finale yani finali kim kazanır? John Cena ile kim karşılaşır? Şimdi hemen bir tahmin yapacak olursak Gunther'ın ben kazanacağını düşünüyorum. Aslında ben bir LA Knight hayranıyım. LA Knight'ı çok seviyorum. LA Knight'ın kazanmasını isterim. Gönlümde taht kurmuştur. Ama maalesef Gunther gibi bir daha önce ana kemer kazanmış bir güreşçi varken, ki kemeri kaybettikten sonra uzun zamandır görünmüyordu. İşte geri döndü WWE'ye The Last Time Is Now turnuvasıyla. Hatta eski şarkısıyla döndü. O da büyük bir olaydır. Yani böyle olunca herkes tabii Gunther'ı bekliyor son işte John Cena'nın turnuvasına. Yani şimdi Gunther iyi bir güreşçi. LA Knight de iyi bir güreşçi ama Gunther kadar iyi değil. Şimdi Gunther şöyle iyi güreşçi. Gunther işte 2-3 senedir gerçekten çok önem verilen, yani çok yükseltilen bir güreşçi WWE tarafından. İşte yani ana kemere kadar gitti bu yolu. Fakat LA Knight'ta öyle bir şey söz konusu değil. Yani LA Knight evet son zamanlarda yine yükseltiliyor. Geçen videoda da bahsettiğim gibi. LA Knight işte ana kemere oynayacak tarzı söylentiler oluştu. Yani LA Knight bunu istiyor, açıkça belli etmiştir orada. İşte ben ana kemer istiyorum gibi. Zaten tek ana kemer denemesi de yanlışım yoksa işte Clash at the Paris'te Fatal 4-Way maçıydı. Seth Rollins, Jey Uso, CM Punk ve kendisi vardı. Ondan başka ana kemeri hiç yani denemedi bile. Böyle olduğundan dolayı yani LA Knight cidden Gunther'ın yanında biraz sönük kalıyor. Şimdi Eğer Gunther kazanırsa ne olur? LA Knight kazanırsa ne olur? Şimdi Gunther'ın kazandığı bir senaryo düşünelim. Şimdi Gunther kazanırsa şimdi Gunther'ın olayı ne? Çoğu kişi, yani çoğu yendiği rakibi pes ettirerek submission'la yeniyor. Peki John Cena'nın olayı ne? Asla pes etme. Never give up. Şimdi bu iki zıt düşünce bir araya gelirse <laughs> ne olacak? Ya şimdi Gunther John Cena'yı pes ettirdi diyelim. Ne olacak yani? John Cena emekli olacağı maçta Never Give Up'ı bozmuş olacak. Ya Gunther ise John Cena gibi bir Greatest of All Time'ı pes ettirmiş olacak ve bu pes ettirdiği kişi de güreş tarihi boyunca hiç pes etmemiş biri. Gerçekten yani çok önemli bir şey olur. Eğer Gunther cidden pes ettirirse ben şunu iddia ediyorum. Royal Rumble'da ve Elimination Chamber'da Gunther'ın kazandığını görebiliriz. Royal Rumble birazcık zor olabilir ama Elimination Chamber'da ben göreceğimizi düşünüyorum. Eğer Saturday Night Main Event'te John Cena'yı yenerse. Şimdi hızlıca bir LA Knight'a da göz atalım. Şimdi eğer LA Knight şok bir şeyle Jey Uso'yu yendiği gibi Gunther'da yenerse ne olur? Şimdi bence çoğu insan tarafından tepki çeker. Çünkü LA Knight sevenleri de çok, sevmeyenleri de çok. Şimdi eğer LA Knight John Cena'yla karşılaşırsa bu bir hayal kırıklığı olabilir. Şimdi çünkü insanlar şöyle bakıyor duruma. LA Knight göre işte yani şirkette çok iyi bir güreşçi değil. Sıradan bir güreşçi. İşte mid card oynayacak bir güreşçi. İşte United States şampiyon olmuştu bir ara. Şimdi böyle olunca tabii sen Goat'ını emekli edeceksin ve cidden LA Knight mı kullanacaksın? Yani United States şampiyonluğunu mu kullanacaksın? Gibisinden bir düşünce oluştu. Şimdi bunun için insanlar, yani güreş severler Gunther'ın kazanmasını istiyor. Çünkü zaten Gunther'ın seveni de çok. Böyle ondan dolayı normal. Şimdi insanlarda bir hayal kırıklığı oluşur. Çünkü bu cidden Saturday Night Main Event çok önemli bir şey olacak. Artık etkinlik olacak diyelim. Çünkü Premium Live Event'e girmiyor diye biliyorum Saturday Night Main Event. Son olarak da şunu demek istiyorum. Şimdi ne olursa olsun artık John Cena ile birisi karşılaşacak. Ya LA Knight olur ya da Gunther olur. Ama ben şunu düşünüyorum. John Cena her türlü ikisini de kaybeder olarak düşünüyorum. İkisinden birisini yenerse yine yenebilir. WWE bunu yapabilir. Ama ben kaybedeceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu efsanenin emekli olduğu maçta mesela kaybettirmişti. Mesela bir de John Cena çok fazla kaybediyor. Yani kaybediyor derken yani kaybetmeye razı oluyor. Mesela geçen Dominic Mysterio kaybetti. Intercontinental'da. Gerçekten çok güzel maçtı. War Games. Onları da konuşacağım, bir video atacağım.
Ondan sonra Solo Sikoa'ya kaybetti. İşte debut yaptıktan sonra Solo Sikoa. Austin Theory'ye kaybetti. Yani Austin Theory'ye kaybetmesi gerçekten muazzam bir olay. Ya aslında muazzam değil ama yani Austin Theory gibi birisinin John Cena'yı yenmesi cidden çok edici bir şey. Yani John Cena yine kaybedebilir. LA Knight olsa da Gunther olsa da. İşte LA Knight'e karşı kaybederse LA Knight'ı bayağı bir yüceltmiş olur. Ve yani LA Knight'ın ana kemer yolunda önemli bir adam olmuş olur. Eğer Gunther zaten yenerse Gunther yine ana kemeri oynayabilir. İşte Elimination Chamber, Royal Rumble gibi turnuvalarda yine ön plana çıkabilir. Ama yani ne olursa olsun yine hem LA Knight hem de Gunther cidden adından çokça söz ettirecek. Ya şimdi zaten yani John Cena'yı WWE takip etmeyenler de biliyor. Bu yüzden haber sayfalarında konuk olabilir yani. Konuk diyorum. Konu olabilir. İşte John Cena'nın emekli maçı. Kim kazandı? Şu güreşçi kazandı. İşte LA Knight, Gunther gibi. Son olarak bundan bahsettim. Aslında videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü birkaç tane daha video çekeceğim. Ama benim tahminim Gunther John Cena ile karşılaşır. LA Knight'ı yener ve Gunther John Cena'yı pinle yener diye düşünüyorum. Pes ettirmesi çok zor. Dener ama pes ettiremez bence. Çünkü never give up. Yani greatest of all time. Ben böyle düşünüyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Eğer izliyorsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.